Uluslararası Adalet Divanı'nın Refah Operasyonu durdurulsun kararına rağmen İsrail sivilleri bombalıyor. Canavarca hisle yapılan bu saldırılar soykırımdır. Bir kez daha altını çiziyorum. Siyonist İsrail'in Refah'taki sivillere yönelik canavarca hisle yapılan saldırımları uluslararası hukuk açısından soykırımdır. İşlenen cinayetler insanlık suçudur. Netanyahu adlı azılı katil soykırım suçlusudur. İsrail'in devlet terörüne gözcülük ve sözcülük yapanlar da aynı şekilde soykırım suçlusudur. İsrail'in sivillere yönelik hava saldırıları sonrası tanklarla kara harekatı başlattığı bilgileri gelmektedir. Siyonist rejimin hukuk tanımazlığını durdurmak sadece Türkiye'nin değil tüm dünyanın görevidir. İsrail'in bu hukuk tanımazlığı uluslararası kuruluşları da anlamsızlaştırmaktadır. İsrail'in devlet terörü karşısında bütün etki, etkisizliği ve tepkisizliği nedeniyle Birleşmiş Milletler anlamını ve ağırlığını kaybetmiştir. Aynı nedenle İslam İşbirliği Teşkilatı, Arap Ligi gibi birliktelikler de anlamını kaybetmiştir. Bu şekilde Uluslararası Adalet Divanı, Uluslararası Ceza Mahkemesi gibi küresel vicdana tercüme olması gereken kurumlar da kısa bir süre içerisinde anlamını kaybedecektir. Bu şartlar içerisinde İspanya'nın Filistin'i devlet olarak tanıma kararını fevkalade önemli ve değerli buluyoruz. Son dakika bilgisi olarak ulaşan İrlanda ve Norveç'in Filistin'i devlet olarak tanıma kararını da aynı şekilde önemli ve değerli buluyoruz. İspanya, İrlanda ve Norveç hükümetlerini Siyonist İsrail'in bütün diplomatik baskılarına rağmen Filistin'i devlet olarak tanıma, özgür ve bağımsız Filistin'i uluslararası camia nezdinde kabul eden devletler olma onurundan dolayı bir kere daha kutluyor ve tebrik ediyoruz. Merkez Yürütme Kurulumuzun Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Başkanlığında yapmış olduğu toplantıda ele alınan konulardan biri başıboş sokak köpekleri meselesi. Değerli basın mensupları, başıboş sokak hayvanları ile ilgili olarak toplumsal kesimlerde oluşan duyarlılığı takdirle takip ediyoruz. Ülkemizde tam sayısını kimsenin bilemediği sokak hayvanları ile ilgili popülasyon tahmini dört ila on milyon arasında değişmektedir. Bu sayının sokakta kalmasına göz yummak, kayıtsız kalmak mümkün değildir. Sokaktaki başıboş hayvanlar nedeniyle Türkiye, kuduz riski taşıyan ülkeler arasında süratle yukarıya doğru yükselmektedir.
Kuduz riski taşıyan ve saldırgan köpeklerle ilgili uyutma dahil yapılması gerekenler bellidir. Diğerleriyle ilgili de yapılması gereken neyse devlet ve belediyeler marifetiyle yapılmalıdır, yapılacaktır. Gelişmiş ülkelerin hiçbirinde kent merkezlerinde başıboş sokak köpeği çeteleri görmek mümkün değildir. Bu sorunun çözümüne beş yıl önce engel olanlar beş yıl sonra çözümü tamamen imkansız bir sorunla karşı karşıya kalmamızı arzulayanlardır. Bu mesele partiler üstü bir meseledir. Başıboş sokak hayvanları ile ilgili bugün atılması gereken adımlar atılmazsa beş yıl sonra istesek de adım atma imkanı kalmayacaktır. Nitekim bulundukları koltuklarda beş yıldır sokak hayvanları ile ilgili parmağını bile oynatmadan oturanların pişmanlıkları bugün kameralara yansımaktadır. Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını biz de takip ettik. Yeni ve sivil bir anayasa konusunda hiçbir siyasi partinin hayır ben bu oyunda yokum, ben oynamıyorum deme şansı yoktur. Sivillerin Türkiye Büyük Millet Meclisi zemininde yeni bir anayasa, baştan bir anayasa yapma imkanı doğacaksa Yeniden Refah Partisi olarak biz bu oyunda varız. Bu anayasanın yazımında da yapımında da olmak zorundayız. Ama henüz ortaya çıkan bir metin yok. Anayasanın sıfırdan yazılması mı, mevcut anayasa üzerinde kapsamlı bir değişiklik yapılması mı gündemdedir? Tam olarak bile bu bile netleştirilmiş değildir. Ama yeni anayasa çalışmalarında olacağız. Kimden gelirse gelsin sürece katkı sağlayacağız. Kuvvetler ayrılığını ön plana alan, yasamayı, yürütmeyi, yargıyı birbirine karşı kontrol mekanizmalarıyla güçlü kılan yeni bir anayasa sürecine Yeniden Refah Partisi olarak biz bize düşen katkıyı sağlayacağız. Ama dediğim gibi önce tekliflerin şekillenmesi ve öne çıkması lazım. İktidar Partisi ile ana muhalefet partisi arasında bir uzlaşı olacak mı? Bunu bile tam olarak göremiyoruz. Akıl yürütmek için, fikir beyan etmek için bir metin görmek istiyoruz. Ellerinde var da açıklamıyorlarsa bu metni de bir an önce bizlere ulaştırmalarını kendilerinden rica ediyoruz. Referandum zorunlu da olmayabilir. Belki öyle bir anayasa metni ortaya çıkar ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabulü için gerekli çoğunluk sağlanır ve referanduma mecburiyet kalmayabilir. Ha denirse ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hangi çoğunlukla kabul edilmiş, edilmiş olursa olsun yeni bir anayasayı baştan yazmak milletin tamamının oyuna sunulmalıdır. Doğrusu buna da varız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki kabul sayısı ne olursa olsun irade bu şekilde cereyan edebilir. Biz buna da varız. Kendi anayasasını oylamak milletin sadece temsilcilerinin değil, milletin tümünün görevi olsun, iradesi yansısın deniliyorsa biz buna da varız. Ama önce bir metnin ortaya çıkması lazım ve bu metin üzerinde konuşulması lazım. Şu an görünen o ki Anayasa konusu gündemde ama anayasa metni ortada yok. Bu metni görmek istiyoruz, üzerinde konuşabilmek için.